İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Türkiye Futbol Federasyonu olabilmesini sağlayan kesim Fenerbahçe'dir. Kişi de Ali Koç'tur. Ali Koç'un evine gidip görüşmeler, işte bir araya getirme çabaları, Fatih Saraç'ın çabası, işte orada bir başka... Arkadaş siz birbirinize...
Açık evet. Fatih Saraç, Mecnun Odyakmaz, Süleyman Hurma.
Şimdi bu insanların bir araya gelip bir federasyon başkanı adayı çıkartamadığı bir yerde federasyon başkanı, seçilen federasyon ya da atanan federasyon başkanı. Ben atanan olduğunu düşünüyorum. Federasyon başkanlarımızın çok uzun süredir atanan olduğunu düşünüyorum.
Yok, Haluk Ulusoy ilk ve sondur. Hem seçilmiş, ilktir hem seçilmiş sondur.
<laughs> Evet.
Bu kadar basit.
Şimdi yani seçilmekle atanmak arasında fark var kardeşim. Atanan federasyon başkanlarıyla anca bu kadar gider. Şimdi atanmış federasyon başkanından şikayet etme hakkınız yok. Siz atanmış olanın karşısına bir aday çıkartmazsanız o zaman hiçbir söylem hakkınız yok.
Bu sezondan bahsediyorsun.
Ben bu sezondan da bahsediyorum, Büyükekşi'den de bahsediyorum, ondan evvelinden de bahsediyorum. Arkadaş atanmış federasyon başkanından şikayetçi olamazsın.